Azerbaycan'ın sahada ve masada kazandığı başarı Türkiye'nin de başarısı. Sayın Cumhurbaşkanımız ile Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in işbirlikleri, kardeşlikleri, dostlukları, halkların dostlukları bizi bugünlere getirdi. Azerbaycan'ın sevincini biz bütün Türkiye olarak paylaştık. Ve işgal altından kurtulan bölgelerin, yakılıp yıkılmış, tahrip edilmiş bölgelerin yeniden inşası, yapılandırılması ile ilgili biz Türkiye olarak hem devlet kurumlarımızla, Enerji Bakanlığımız olsun, Ulaştırma Bakanlığımız olsun, TürkSat olsun, TİKA olsun, hem de özel sektörümüzle Azerbaycan'la beraber bu konuda hizmete hazır olduğumuzu kendilerine ifade ettik. Bu konuda ortak çalışmalarımız devam ediyor. Karşılıklı yatırımların artırılması yönünde de çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bunları realize edeceğiz hep beraber. Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten Şuşa'yı ziyaret edeceklerini söylediler Ramazan'dan sonra inşallah.